Bugün cümlenin ögelerine bakacağız. Yüklemle başlıyoruz. Çünkü cümlenin temel ögesi yüklemdir biliyorsunuz. Yüklemsiz cümle olmaz, eksiltili cümleler hariç. Tek başına bir yüklemin kullanılması da cümle oluşturmaya yeterlidir. Örneğin geldim tek başına bir cümledir. Uzun bir cümle yüklemi olmasa da cümle kabul edilmez. İş, oluş, hareket, e, durum bildiren ve bir kip ve kişi ekiyle çekimlenen e, kelimelerdir. Yargı bildirirler. Diğer e, cümlede bulunan ögeler yükleme sorulan sorularla tespit edilir. Bütün yemekleri yaptım. Okul evimizin yanındaydı. Her yer tertemizmiş. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tamlama olduğu için bölünmemiş. Bu yüzden de cümlenin ögelerine dikkat etmemiz gereken ilk husus tamlamaların ve sözcük gruplarının bölünmemesidir. Evimizin yanındaydı dediğimizde belirtili isim tamlaması olduğu için ben bunun tamamını yüklem kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi yüklemler isim soylu da olabilir, fiil soylu da olabilir. İkinci cümlede bakın belirtili isim tamlaması dedik, isim soylu olduğu için yüklem kabul edebiliyoruz. Dolayısıyla ek eylem oluyor. Özneye bakalım. E, yükleme kimin gerçekleştirdiğini ortaya koyan ve yükleme sorulan kim ne sorularının karşılığını aldığımız e, ögedir. Gerçek özne ve sözde özne olarak ikiye ayrılır. Gerçek özne yüklemde durumu bildiren ve yüklemin bildirdiği işi yapan cümlede tespit edebildiğimiz cümle e, öznedir. Annem sabahları yürüyüş yapar. Yapan, yürüyüş yapan kim? Annem, eylemi yapan belli olduğu için gerçek öznedir. Buraya gelecekmiş. Kim gelecek? O gizli özne olsa da gerçek özne kabul ediyoruz. Gelelim sözlü özneye. Yüklemde bildirilen işi yapan değil, işten etkilenendir. Yüklemde L ya da N eklerinden biri bulunur. Sınav sonuçları açıklandı. Açıklayan belli değil ama açıklanan sınav sonuçları olduğu için dolayısıyla biz özneyi tespit edemediğimiz için, edilgen yüklem olduğu için, edilgen fiil olduğu için biz nesneyi yani işten etkileneni sözlü özne yani e, kabul ediyoruz. Edilgen olduğu için. Gelelim nesneye. Belirtili ve belirtisiz olarak ikiye ayırıyoruz. Belirtili nesneler yükleme sorduğumuz neyi, kimi soruların karşılığını cümlede yazılsa da yazılmasa da tespit edebildiğimiz yüklemlerdir, e, ögelerdir. Belirtisiz nesne ise yükleme sorduğumuz neyi, kimi soruların ya da neyi, kim sorularının karşılığını alamadığımız, cümlede yazılsa da yazılmasa da bulamadığımız yüklemler, tek ögelerdir. Soruları tek tek çözdü. Hepsini bulalım. Çözdü yüklem, çözen kim o, neyi çözdü soruları yanıt olduğu için belirtili nesne. Onu aramamıştım. Aramamıştım yüklem. Kimi aramamıştım? Onu belirtili nesne. Kim aramamıştım? Ben aramamıştım. Cümlede yükleme bulduktan sonra hemen özneyi arkasından nesneyi te- te- tespit edelim. Nesneyi özneden önce bulmayalım. Çünkü belirtisiz nesnede ne ve kim soruları özneyle aynı olduğu için önce özneyi bulmak, sonrasında nesneyi bulmak bizim için daha iyi olacaktır.
Belirtisiz nesneye baktığımızda özneyi tespit ettikten sonra yükleme sorulan ne, kim sorularının karşılığının alınmasıdır. Durmadan kitap okuyor. Okuyor yüklem, okuyan kim? O gizli özne. Ne okuyor kitap? Belirtisiz nesne. Atabey dondurma istedi. İstedi yüklem. İsteyen kim? Atabey özne. Atabey ne istedi? Dondurma belirtisiz nesne. Gelelim dolaylı tümleç. Özellikle ismin bulunma hali eki, ayrılma hali eki ve yönelme hali eki. Yani e, d ve den eklerini almış olan kelimelerdir. Sınıfa hızlıca girdi. Girdi yüklem. Giren kim? O. Gizli özne. Nereye girdi? Sınıfa dolaylı tümleç. Ali evine gitti. Gitti yüklem. Giden kim? Ali özne. Ali nereye gitti? Evine dolaylı tümleç. Baktığımızda ismin e, d ve den hal eklerini alan sözcükler cümlede ayrı ayrı dolaylı tümleç olur. Birlikte alınmaz. Okuldan eve koşarak geldi dediğimizde geldi yüklem, gelen kim o? Nereden? Okuldan dolaylı tümleç. Nereye? Eve dolaylı tümleç. Ayrı ayrı sorulara ayrı yanıtlar verildiği için ayrı dolaylı tümleçler olarak kabul ediyoruz. Baktığımızda bir kelimede ya da bir cümlede E, D ve den eklerini almış bütün kelimeler dolaylı tümleçtir diyemeyiz. Bunlar zarf tümleci de olabilir. Örneğin akşama yemeğe gidelim dediğimizde biraz sonra göreceğimiz zarf tümleci karşımıza çıkacak. Çünkü ne zaman gidelim? Akşama. Ne zaman sorusuna karşılık verdiği için yönelme hali ekini almış olsa bile ben bunu zarf tümleci kabul edeceğim. O yıllarda üniversite öğrencisiydik. Bakın D D bulunma hali ekini almış. Hemen dolaylı tümleç demiyorum. Ne zaman üniversite öğrencisiydik? O yıllarda ne zaman sorusuna karşılık verdiği için, zaman zarfı olduğu için zarf tümleci kabul ediyorum. Elleri soğuktan dona yazmıştı. Yani az kalsın donacaktı anlamında. E, dona yazan ne? Elleri. Bakın e, ne sorusuna karşılık geldiği için I, I ekini alsa da belirtili nesne değil, e, özne kabul ediyoruz. Niçin dona yazmıştı? Neden sorusuna karşılık verdiği için danden ekini alsa da dolaylı tümleç değil, zarf tümleci diyoruz. Gelelim zarf tümlecine. Yükleme sorulan niçin, ne zaman, ne kadar, nasıl sorulara yanıt veren yüklemler, e, ögelerdir. Oraya ister istemez gitti. Neden gitti ya da niçin gitti? İster istemez gitti. Onu epey bekledim. Ne kadar bekledim? Epey bekledim. Gördüğünüz gibi zarf olan kelimeleri zarf tümleci kabul ediyoruz. Gelelim edat tümlecine. Pek çok e, Dil bilgisi kitabında edat tümleci geçse bile üniversitelerin çoğunun edat tümleci diye bir tümlecin olmadığı düşünülüyor. Genellikle edat tümlecini zarf tümleciyle birlikte alıyor. Fakat e, lise kitaplarında bu yer aldığı için bunu mutlaka bilelim. Ö A B T'de olduğu gibi soru çıktı. Edat tümlecinin varlığını kabul edecektir.
Arkadaşım sadece Kızılay'a kadar gidecek dediğimizde burada sadece edat olduğu için ve anlam ilgisi kurduğu için edat tümleci. Babamlarla parkta buluştuk. Kiminle? Babamlarla ile edatıyla gördüğünüz gibi tamamlanmış edat tümleci diyorum. Gelelim ara söz ya da ara cümleye. Cümlede bir ögeyi açıklayan bazen tek bir söz, bazen tek bir cümle olarak ya iki kısa çizgi ya da iki virgül arasında verilen kelime ya da cümlelerdir. Gençlik yıllarımda sen de iyi hatırlarsın, hayatı toz pembe görüyordum dediğinizde gördüğünüz gibi cümleden bağımsız olarak arada bir bilgi vermek için iki virgül arasında verilmiştir. Domatesleri köyden gelmişti salça yaptım. Burada gördüğünüz gibi domateslerin köyden geldiği iki kısa çizgiyle verilmiş. Ama burada açıklanan bakın belirtili nesnedir. Yaptım yüklem, ne yaptım salça özne, neyi yaptım domatesleri belirtili nesne, köyden gelen ne domates. Öyleyse bu cümlede ara söz ya da ara cümle dememiz daha doğru olur. Belirtili nesneyi nitelemiştir. Bu tip sorular sınavda karşımıza çıkabilir. Gelelim vurguya. Yükleme en yakın olan sözcük biliyorsunuz vurgulanan sözcüktür. Bu yüzden de yükleme yakın olan ögenin cümlenin hangi ögesi olduğunu tespit etmemiz gerekir. Örneğin dedem savaş anılarını e, ağlayarak bize anlatırdı. E, anlatırdı yüklem en yakın olan öge bize kime sorusuna karşılık verdiği için dolaylı tümleç. Cümleyi şu şekilde yapsaydık, savaş anılarını ağlayarak bize dedem anlatırdı deseydik, burada vurgulanan öge dedem olduğu için özne olacaktı. Dedem ağlayarak bize savaş anılarını anlatırdı deseydik, anlatırdı yükleminden önce hemen önce kullanılan savaş anılarını olduğu için vurgulanan ögenin belirtili nesne olduğunu görüyoruz. Dedem savaş anılarını bize ağlayarak anlatırdı dediğimizde anlatırdı yüklemine yakın olan kelime ağlayarak olduğu için ve neden sorusuna karşılık geldiği için vurgulanan ögenin zarf tümleci olduğunu görmüş olurduk. Gelelim ögeyi buldurmaya yönelik sorular. Sınavda şu tip sorular çıkabilir karşımıza. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ögeyi buldurmaya yönelik bir soru sorulmuştur? Atabey mi bu oyuncakları getirdi dediğimizde yanıtı Atabey olacaktır. Öyleyse burada e, mumi soru eki hangi ögeden önce kullanılmışsa o cümlede o e, ögeyi buldurmaya yöneliktir diyebiliriz. Atabey mi? Atabey buldurdu. Bakın verilen yanıtta yine özneyi buldurmaya yöneliktir. Soru zamirleri hangi öge olarak kullanılmışsa o cümlede soru o ögeyi buldurmaya yöneliktir. Bu eşyaları nereden aldınız? Ee, okuldan aldık, kırtasiyeden aldık. Bakın den ekini aldığı için ve nereden de de bulunduğu için dolaylı tümleç diyoruz.
Soru sıfatıyla kurulmuş tamlamalar hangi öge olarak kullanılmışsa o cümlede soru bu ögeyi buldurmaya yöneliktir. Siz kaçıncı kata çıkacaksınız? Mesela dördüncü kata diye cevap veriyorum. Bakın kaçıncı kata, dördüncü kata gördüğünüz gibi yine A E yönelme hali ekini aldığı için ve e, nereye sorusuna karşılık geldiği için dolaylı tümleci buldurmaya yönelik. Soru bildiren sözcük cümlede zarf görevindeyse soru zarf tümlecini buldurmaya yöneliktir. Buraya kadar ne zaman gelmiş? Dün gelmiş diye yanıt verebiliyoruz. Aslında verdiğimiz yanıta göre de e, bulabiliyoruz. Ne zaman sorusunun her zaman cümlede zarf tümleci olduğunu unutmuyoruz. Gelelim cümlenin ögelerinden sonra cümle türlerine arkadaşlar. Cümle türleri yüklemin türüne göre, yerine göre, anlamına göre, yapısına göre farklı şekilde adlandırılıyor. Bakalım yüklemin türüne göre biz isim cümlesi ya da fiil cümlesi diye ikiye ayırıyoruz hatırlarsanız. Yüklemin çekimli fiil olan eylem cümlelere yükle, fiil cümlesi diyoruz. Olayların bu şekilde olduğunu farz et dediğimizde farz etmek fiiliyle çekimlendiği için isim e, fiil soylu bir yüklemdir. Sinemaya gidelim dediğimizde gitmek eylemiyle çekimlendiği için yüklem fiil cümlesidir. İsim cümlesine baktığımızda yüklemi isim olan cümlelerdir. Ameliyatı yapan Doktor Ali Bey'di dediğimizde cümlenin yüklemi e, Doktor Ali Bey'di görüyorsunuz. Doktor Ali Bey kimdi? Ameliyatı yapan cümlenin öznesi oluyor gördüğünüz gibi. Öyleyse isim soylu olduğundan ben ne diyorum? İsim cümlesi. Cebinde çikolatalar varmış dediğimizde burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Çünkü varmak iki tane. Bir, ulaşmak anlamına gelen varmak fiili, bir diğeri de yok sözcüğünün karşılığı olan kelimedir. Bu yüzden de burada yokun karşılığı olarak kullanıldığı için direkt yükleme bakmayalım, cümledeki bağlamına bakalım. Ben buna isim cümlesi diyorum. Yüklemin yerine göre kurallı cümle e, ya da devrik cümle olarak adlandırıyoruz. Bir de bunun eksiltili cümlesi var arkadaşlar. Yüklemi sonda olan cümlelere kurallı cümle diyorum. Çünkü cümlenin e, Türkçe'de cümlenin dizilişi özne, tümleç ve yüklem şeklindedir. Bu yüzden de yüklemi sonda olanlar düz ya da kurallı cümle olarak adlandırılır. Ödevlerini zamanında bitir dediğimizde gördüğünüz gibi emir kipiyle çekimlenmiş. Fiil cümlesini görüyorum bitmek eyleminden, aynı zamanda yüklem sonda olduğu için eylem cümlesi diyorum ve kurallı cümle diyorum. Mehmet Akif en sevilen şairdir dediğimizde isim cümlesi olduğunu görüyoruz ve yüklem sonda olduğu için kurallı cümle olarak adlandırıyoruz. Devrik cümleye baktığımızda yüklemin sonda olmadığı cümlelerdir. Bıkmıştı hayatın zorluğundan dediğimizde bıkmıştı yüklemdir ve cümlenin başındadır. Gördüğünüz gibi devrik cümledir. Sesler gidiyordu yukarıdan dediğimizde cümlenin ortasında kullanılmış ve fiil cümlesinin devrik cümle olduğunu görüyoruz.
Eksiltili cümleye baktığımızda herhangi bir nedenle tamamlanmamış, tamamlanması okuyucuya bırakılmış cümlelerdir. Duydum ki diyoruz, bakın üç cümle, üç e, nokta koyuyoruz. Her yerde çocuk sesi diyoruz. Aslında orada parantez içinde bir gizli bir var var ama biz e, okuyucunun yorumuna bırakılıyor bu. Ek eylemin geniş zaman eki dırdır cümlede her zaman kullanılmayabilir. Bu durumlarda cümlenin sonunda dırdır eki kullanabiliyorsanız cümle eksiltili değildir. Yani dırdır bildirme ekinin kullanılmaması cümleyi eksiltili yapmaz. Buralarda görev yapmasının tek nedeni, tek nedeni vatanını sevmesi. Burada dırdır eki kullanılmamış fakat kullanılmadığı için eksiltili cümle demiyoruz. Çünkü e, vatanını sevmesi yüklemi kullanıldığı için ben buna ne diyorum? Yüklem de sonda olduğu için kurallı cümle diyorum. Anlamlarına baktığımızda olumlu cümle, olumsuz cümle, yüklem cümlesi, soru cümlesi gibi türlerle karşılaşıyorum. Olumlu cümle eylemin gerçekleştiğine ya da bir şeyin varlığına işaret eden yüklemlerdir. Bu kişilerin beğenilerine ya da duygularına bırakılmaz. Ma, sız, yok, değil eklerini ve kelimelerini almayan cümlelerdir. Yemekleri çabucak hazırladı. İçeride uyuyacağım ya da sınıfta fare var dediğimizde farenin kötü olması ya da iyi olması bizi ilgilendirmez. Varlığı söz konusu olduğu için olumlu cümle diyorum. Ya da eve hırsız girdi dediğimizde hırsızın girmesi olumsuz bir durumdur, cümle olumsuz demiyorum. Eve girme eylemi gerçekleştiği için eylemin gerçekleşmesi durumuna baktığımız için olumlu cümle diyorum. Olumsuz cümle ise eylemin gerçekleşmediği ya da bir şeyin yoksunluğundan bahsettiğimiz ma, sız, yok, değil kelime ve eklerini alan cümlelerdir. Derslerini çalışmamıştı, bugün hava sıcak değil örneklerinde olduğu gibi. Bazı cümlelerde olumsuz ek ya da sözcük bulunduğu halde çıkan anlam olumludur. Öyleyse buna ne diyoruz? Düşündüklerini bilmiyorum sanma. Aslında demek istediği biliyorum. Ama mame ekini almış. Öyleyse diyoruz ki biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümle. Bazı cümlelerde olumsuz ek ya da sözcük bulunmadığı halde çıkan anlam olumsuzdur. Öyleyse biçimce olumlu, anlama baktığımızda olumsuz cümle diyoruz. Günlerdir ne aradın ne sordun, söylemek istediğin ne aradın ne sordun derken aramadın ve sormadın. Fakat gördüğünüz gibi masız, yok, değil ek ve kelimelerinden birini kullanmamış. Biçimde bir olumsuzluk yok. Fakat verilen anlam olumsuzdur. Öyleyse biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümle diyoruz. Gelelim yapılarına göre. İlki basit cümle, tek yüklemi olan eylemsi, eylemsi, ki bağlacı, şart eki ya da doğrudan anlatım cümlesi içermeyen cümlelerdir. Bu yıl ağaçlar erken çiçeklendi dediğimizde ne eylemsi, ne iki ayrı cümle, ne ki bağlacıyla bağlanmış cümle, ne de şart cümlesi görüyoruz. Bu yüzden basit bir cümle olarak nitelendiriyoruz.
Bileşik cümlelere baktığımızda e, farklı çeşitlerini görüyoruz. Bunlardan ilki girişik bileşik ya da tek başına bileşik cümle diyoruz. Eylemsilerin bulunduğu, yani isim fiil, sıfat fiil ya da zarf fiilden birinin cümlede yer aldığı ve yan cümle oluşturduğu cümlelerdir. Soruları çözmeden dışarı çıkma dediğimizde madan meden olumsuz zarf fiil ekini aldığı için, içinde fiilimsi bulunduğu için girişik bileşik cümle diyoruz. İç içe bileşik cümleye baktığımızda doğrudan anlatım cümlesiyle kurulduğunu görüyoruz. Babam yemeği hemen hazırlayın dedi. Şimdi burada gördüğünüz gibi asıl cümle babam dedidir. Burada babanın sözü tırnak içerisinde ya da iki virgül arasında verildiğinde ne yapıyoruz? Birinin sözünü doğrudan aktarıyoruz. Böylece iç içe bileşik cümle oluşturuyoruz. Ki'li bileşik cümleye baktığımızda e, ki bağlacının iki ayrı cümleyi bağladığında bileşik cümle olduğunu görüyoruz. Ki bağlacının olduğu her cümle ki'li bileşik cümle değildir. Beni hiç dinlemedin ki deyip sonuna üç nokta koyduğumuzda burada iki cümle olmadığı için bu cümlede bileşik cümle değildir. Bu yüzden ki bağlacının iki ayrı cümleyi bağlaması gerekir. Kömür yoktu ki ısınalım. Bakın burada iki cümle var. Isınalım ilk cümle, kömür yoktu ikinci cümle. Bu iki cümle birbirine ki bağlacıyla bağlanmış. Öyleyse ki'li bileşik cümle diyoruz. Şartlı bileşik cümleye baktığımızda S S A iki ile iki ayrı cümlenin bağlandığı cümleleri kastediyoruz. Ki'li bileşik cümlede olduğu gibi S S A'nın olduğu her cümleye biz şartlı bileşik cümle diyemeyiz. Keşke yaz gelse dediğimizde burada S S A'nın kullanılması bu cümleyi bileşik cümle yapmaz. Çünkü iki ayrı cümle bağlanmamıştır. Bahar erken gelirse çok eğleniriz. Bakın burada iki tane ayrı cümle yine gelmek eylemine gelen şart kipiyle bağlanmıştır. Gelelim sıralı cümleye. En az iki eylemi olan ve bu iki eylemin virgül ya da noktalı virgülle ayrıldığı cümlelerdir. Benimle konuşmak istediğini söyledi, telefonu kapattı. Bakın ilk cümle söyledi eylemiyle bağlanmış, ikinci cümle kapattı eylemiyle e, oluşturulmuş sıralı cümledir. Bağlanan cümleler arasında en az bir öge ortak kullanılmışsa bunlara sıralı bağımlı cümle denir. Çünkü ortak ögeleri vardır. Çantasını sessizce aldı, sırtına taktı. Burada gizli olan o gizli öznesi e, sessizce alanda çantayı sırtına takanda o dediğimiz gizli özne olduğu için bağımlı sıralı cümledir. Bağlanan cümleler arasında ortak bir öge yoksa bunlara biz bağımsız sıralı cümle diyoruz. Müşteri kızgınca seslendi, garson hemen yanına koştu. Bakın burada iki ayrı cümle noktalı virgülle bağlanmış ve bu iki ayrı cümlenin ortak bir ögesi yok. Bunların ögelerini bulalım. Müşteri kızgınca seslendi derken seslendi yüklem, seslenen kim müşteri özne, nasıl seslendi kızgınca zarf tümleci. Garson hemen yanına koştu dediğimizde koştu yüklem, koşan kim garson, ne zaman koştu hemen zarf tümleci, nereye koştu yanına dolaylı tümleç. Gördüğünüz gibi ortak bir ögesi olmadığı için bağımsız sıralı cümle diyoruz.
Bağlı cümle dediğimizde iki ayrı cümlenin bağlaçla bağlandığı cümleleri kastediyorum. Yine bağlacın kullanıldığı her yer eğer iki ayrı cümle kullanıp bağlanmıyorsa bağlı cümle değildir. Örneğin Ahmet ve Veli sinemaya gitti dediğimizde burada ve bağlacının kullanılması cümleyi bağlı bileşik cümle yapmaz. Çünkü e, burada dikkat etmemiz gereken iki cümlenin bağlanmasıdır. Size kadar geldik bir cümle fakat sizi evde bulamadık. İkinci cümle, burada iki cümle fakat bağlacıyla bağlandığı için bağlı cümle diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.